Yayınıma hoş geldiniz. 696 KHK'lı tüm 4D'li işçiler, sürekli işçiler. İşte sizler için artık bu dönemden itibaren yayın profilimiz, yayın stratejimiz nedir? Tam kadro. Değerli arkadaşlar, taksit taksit hak mı alınır? Haklı değil miyim? İşte tayin hakkım 2 sene içinde gelsin. Zorunlu emeklilikle ilgili yasa 1,5 senede gelir mi? İşte şu hakkım şu kadar zamanda olur mu? Vesaire diğer bütün haklar. Taksit taksit hak mı alınır arkadaşlar? Önemli olan çalışanın, emekçinin eşdeğer iş yaptıklarıyla aynı şartlara sahip olması değil mi? O zaman sınıfsal ayrıma ne gerek var? Aynı iş bölümünde yeterli mezuniyet derecesi içerisinde çalışan bu işçilerin artık tek bir hedefi var. Bu konuda en kestirme ve bütün sorunlara çare olan talebi ben buradan yapıyorum. Çünkü işte şu hak olsun, bu hak olsun, taksit taksit bu hak almak, özellikle gıdım gıdım derler halk dilinde. Veya biraz kaba olacak ama ölme eşeğim ölme, hani bekleme olayına, bir şeyin olmaması ve birinin umutsuzca beklemesine böyle deyimler vardır değil mi? İşte şunu söylemek istiyorum. Biz ne yapacağız? Değerli emekçilerimiz, değerli çalışanlarımızla tabii ki en onların hakkı olan kadro konusunda kamuoyunda artık bunu gündemini açacağız. Ve hükümetin özellikle seçim sattum haline girildiğinde bu konuda 4D'nin yoğun çabasını duyması çok önemli. Yani fizik kanunlarında vardır. Etkiye tepki. Aynı durum burada da geçerli. Yani siz iktidara sorununuzu, kitlenizin büyüklüğünü ve sizin sorunu çözdüğünde iktidarın bu konudaki alacağı desteği hissetmesi gerekiyor. Arz talep meselesi gibi. İşte burada bu sorunun artık 4D'li işçilerin, başta kamu yazan bu işçilerin tam kadrolu, tam uhdede, tam kadrolu olmuş bir şekilde kuruma bağlı, kurum uhdesinde olmalarının vakti gelmedi mi? Tabii ki geldi. Temennimiz hastanelerden, özellikle tüm kamu kurumlarının defterliklerden, tapu kadastrodan, belediyelerden milli eğitime kadar çalışan bütün bu işçilerimizin artık önlerini rahat görebilmeleri, ufuklara daha rahat görebilmeleri gerekiyor. Ben yarın ne yaparım? Çocuklarım için nasıl yatırım yapabilirim? Şu hakkım beni ne kadar taşır? İş güvenliğim ileride ne olur diye endişe içinde olmamaları gerekiyor. Peyderpey hak aramak, peyderpey bunu lütuf gibi, evet lütuf gibi almak hiç de şık kaçmıyor.
Bu yüzden adı kadroysa artık bu kadar zaman da geçtiyse bu durumun nihayete erdirilmesi artık zaruriyet taşımakta. İnşallah pozitif, bu konuda olumlu ve iletişimi güçlü bir şekilde çağrılarımızı ısrarla yapmaya devam edeceğiz. Bizim gibi, benim gibi bu konuda yapıcı davranan tabii ki bir kısım medyacı kardeşlerimiz de var. Onlara da teşekkür ediyorum. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için değil mi? Hele hele bu Ramazan gününde güzel düşüncelerimizi ve dualarımızı, bu konudaki azmimizi çok daha güçlü tutalım. Pozitif düşünelim, negatif durumlara odaklanmayalım. Çünkü kaybedecek zaman yok. Önceden çok ders alındı. 3 yıl %4'lük bir zam dilimiyle bu işçilerimiz fedakarlığın zirvesini yaptılar. Bu yüzden el ele verip işçilerimizin haklarını teslim eden adımlar atılmalı diyoruz. Tüm 4D'li işçilerin artık tek gündemi var. Tam kadrolu olmak. Lütuf gibi taksit taksit öyle hak olmaz. Bu iş uzamamalı ve seçim sattumı haline girmeden de bu konuyla ilgili genel bir çerçeve sağlanmalı. İnşallah güzel haberlerde, iyi haberlerde buluşmak üzere. Hepinize tekrardan hayırlı günler. Bu arada hayırlı Ramazanlar. Güzel bir Ramazan dileğiyle. Hoşça kalın.